Buradayız. Nicola Manti and her husband, Nicola Manti ve onun kocası Dan bought a house. Satın aldı bir ev. With sahip ya da ile birlikte a bedroom in a terrible state. Korkunç duruma, korkunç bir durumda. Yani çok çok kötü bir durumda olan bir banyolu ya da bir banyoya sahip bir ev satın aldı. The bedroom needed an urgent fixing. Banyo gereksinim duydu bir acil düzeltmeye. Ya burada restorasyon, restore, tamir de diyebiliriz. Yani bir acil tamirata ihtiyacı vardı. Gereksinim duydu banyo. But fakat after hearing, duyduktan sonra their friends stories, arkadaşlarının hikayesini, neyle ilgili hikaye? Buradaki of hakkındaki hikayesini. A magical five star safari. Bir büyülü, mistik ya da büyülü bir beş yıldızlı safari, doğa gezintisi ile ilgili arkadaşlarının hikayesini işittikten sonra they decided to, onlar karar verdi. Neye? Go, gitme, for it, ona. Onun için gitme, yani o safari, o doğa gezintisi için gitmeye karar verdi. Instead of'nın yerine, yani rather than, instead of fixing the bedroom. Yani banyoyu tamir etmek yerine o geziye, o gezi için gitmeye, o geziye gitmeye karar verdi. Yani banyo tamiratına harcayacağımız parayı işte büyülü, fantastik bir 5 yıldızlı safari, yani doğa gezisi ne verelim. Although going on a safari, bir doğa gezintisine gitmek, although sounds, görülmesine rağmen, görülmesine rağmen less sensible, daha az mantıklı than investing in a better bedroom, daha iyi bir banyoya yatırım yapmaktan daha az mantıklı görülmesine rağmen a decade of scientific research, onların bilimsel yolculuğunun, yani bir 10 yıllık bilimsel yolculuk reveals, ortaya çıkarır. The surprising wisdom, şaşırtıcı bir bilgelik, şaşırtıcı bilgelik ortaya koyar. Of their decision, onların kararının şaşırtıcı bir bilgeliğini, yani onların kararının şaşırtıcı, hayret verici bilgeliğini açığa çıkarır, ortaya çıkarır. Studies, çalışmalar show that, gösterir ki people, insanlar get more happiness, daha mutlu hale gelirler from buying experiences, yani tecrübeler satın almaktan daha fazla mutlu hale gelirler. Than buying material things, yani maddi şeyler, materyal, maddi şeyler satın almaktan daha fazla tecrübeler, deneyimler satın almakla daha fazla mutlu olduklarını gösterir. Why, niçin? Niçin tecrübe? Yani mesela bir geziye, bir turistik seyahate çıkmak, o tecrübeyi satın almak, işte bir ev satın almaktan mesela daha fazla insanı mutlu ediyor. Niçin? Çünkü deneyimler are More likely to bring you together with other people. Bizi diğer insanlarla bir araya getirmesi daha fazla muhtemeldir. Deneyimler, dırlar daha fazla muhtemel. To bring you, bizi getirmeyi, together with ile birlikte, bizi diğer insanlarla bir araya getirmeleri daha fazla muhtemeldir. While can, karşılaştırma yapıyor. Material things, maddi şeyler, are enjoyed alone. Yani tek başına, yalnız başına, bir başımıza keyifliyken, yani keyif verirken deneyimler bizi diğer insanlarla bir araya getirmesi daha fazla muhtemeldir. In one study, bir çalışmada, researchers, araştırmacılar, from the University of Colorado, Colorado Üniversitesi'nden gelen araştırmacılar bir çalışmada discovered, keşfetti ki, ortaya koydu ki pairs of strangers, yabancı çiftler, enjoyed, keyif aldı, lezzet aldı, talking, konuşmaktan, more, daha fazla, when they discussed experiential purchase. Yani vaktaki onlar tartışırken deneysel, tecrübesel alışverişleri tartıştıkları zaman daha fazla konuşmaktan keyif aldıklarını keşfetti. Yani yabancı çiftlerin deneyim, yani bir tecrübe, mesela seyahat gibi bir tecrübeyi diye para yatırmak diyelim. Satın almak, tecrübeyi satın almak çok iyi değil. Yani bir tecrübeye para harcamayı tartıştıkları zaman, yani tartıştıkları zaman burada kavga ettikleri zaman değil. Yani görüş alışverişinde bulundukları zaman daha fazla konuşmaktan lezzet aldıklarını keşfetti. Bu versus materyal ne demek? Yani zıt materyal mi? Ters ve zıt orada iyi oturmuyor. Ona nasıl bir yorum yapalım? Ters materyal. Yani karşıt malzeme. Karşıt malzeme ne demek? Karşıt malzeme. Ya da bu ihtilaflı mı? İhtilaflı, tartışmalı bir malzeme. Bu herhalde deneyimlere para harcarken yani bir tartışmalı malzeme, tartışmalı bir konu olarak sanki almış. Ya da materyala karşın mı aldınız bunu? Materyalin tersine, aksine. O da güzel aslında. Yani maddi bir eşyayı satın almanın tersine bir tecrübe satın almayı tartıştıkları zaman sanki daha iyi. Karşılaştırma daha güzel. Yani maddi bir eşyayı, eşyanın tersine, aksine bir deneyimi satın almayı tartıştıkları zaman daha fazla konuşmaktan lezzet aldıklarını keşfetti. Nicola and her husband, Nicola ve onun kocası, recount, rivayet eder, aktarır, getting kissed, öpülmüş hale geldikleri, öpüldükleri, by a giraffe while on safari. Safari'deyken, yani doğa gezintisindeyken bir zürafa tarafından öpüldükleri, öpülmüş hale geldiklerini, öpüldüklerini rivayet eder. No matter, ne olursa olsun, what your opinion about a giraffe's kiss is. Yani bir zürafanın öpmesi hakkında, öpücüğü hakkındaki görüşünüz ne olursa olsun, ister olumlu olsun, ister olumsuz olsun, ister onu önemseyin, ister önemsemeyin, you must admit, siz itiraf etmelisiniz ki this experience, Bu deneyim makes yapar. For a more surprising story. Makes for a more. Yani hikayeyi daha şaşırtıcı yapar. Than having a new bedroom. Yani hikayeyi yeni bir banyoya sahip olmaktan hikayeyi daha şaşırtıcı yapacağı, daha şaşırtıcı hale getireceğini itiraf etmelisin. Yani bir safaride, bir doğa gezintisinde bir zürafa tarafından öpülüp öpülmemek sizin için önemli olmasa da bir zürafanın öpeceği, öpmesiyle alakalı görüşünüz ne olursa olsun, ister önemseyin, ister takın, ister takmayın ama şunu itiraf etmelisiniz ki bu deneyim yapar, makes for a more surprising, yani daha şaşırtıcı kılar hikayeyi, bir banyoya sahip olmaktan hikayeyi daha fazla şaşırtıcı kılar. Yani bence anlaşılır bir metindi. Ama yine de bir itirazım var bu metinlere. Şimdi dünyada bu kadar bilimsel konu varken coğrafyadan tarihe, felsefeden astronomiye, arkeolojiden antropolojiye kadar, edebiyattan işte ne bileyim mistizme kadar bu kadar dünyada ana konu varken, bilimsel konu varken gidip böyle bir deneme yazısıyla karşımıza çıkmaları gerçekten kaşmerliktir yani, başka bir şey değil. Yani tırnak içinde soytarılıktır. Yani aslında bu nasıl bir konuydu sizce? Gerçekten bana mı öyle geliyor? Siz nasıl yani genel olarak, tamam konu sert değildi. Kabul.
Hangi yılda çıktığını bilmiyorum da hocam, sadece şey belki biraz basit olsun diye araya attılar mı acaba? Öyle düşünüyorum. Yoksa bir mana olarak tabii ki bir ağırlığı olarak şey yoktu bu konunun bu paragrafı.
Yani çok saçma bir konu değil mi? Yani size de öyle geliyor. Saçma sapan işte bir karı koca bir banyo mu yapsın, doğa gezisine mi çıksın? Doğa gezisi tabii ki daha önemlidir diyor ve onu savunmaya başlıyor. Ama yani içerik olarak deneme yazısı abi. Yani buralarda biz bilimsel metinler bekliyoruz. Hani bu ana bilim dalları var. 12-15 tane temel bilim dalı. Bunların ana konuları var. Bu konuların işte çok özet bir tikel parçasını verseler çok daha öğretici olur. Neyse. Maalesef böyle işte bu tip metinler geliyor. Bought, buy'ın ikinci hali arkadaşlar, satın aldı. Sonra terrible korkunç, yani çok kötü anlamında. Needed muhtaçtı, gereksinim duydu. Urgent fixing acil restorasyon, düzeltme, tamirat diye tercüme ettim. Evet. Magical Five Star Safari. Aslında mistik ya da büyülü, büyülü 5 yıldızlı bir safari, doğa gezisi. Decided to, meye karar vermek. Instead of çok çok önemli. Rather than, instead of, in place of, nın yerine, den ziyade bu sınav sorusu olabilir. Fixing, restore etme, tamir etme bir banyo. Although çok önemli. Hani demiştik en pala bıyıklı, en güçlü zıtlık bildiren bağlacımız. Although, although going on, gitmek, bir safariye. Sounds, bakın although sounds görülmesine rağmen, although looks, looks, sounds, bir tane daha var. Görülmek, seems, hatırladınız mı? Seems, sounds, looks, görünmek, görülmesine rağmen, less sensible, daha az mantıklı, daha az mantıklı görülmesine rağmen neyden?
Yatırım yapmak, investing. Buradaki tabi less ne almış? Less than arkadaşlar. Less than. Yatırım yapmak. Bir daha iyi bir banyoya. Evet, bilimsel araştırmanın bir 10 yıllığı reveals, ortaya çıkarır, açığa çıkarır. Find out gibi ortaya çıkarır. Şaşırtıcı bilgelik, wisdom. Onların kararının, vermiş oldukları kararın şaşırtıcı, hayret verici bilgeliğini ortaya koyar. Evet, daha fazla mutlu hale gelir. Buradaki get become anlamında. Daha fazla mutlu hale gelir. Neyden? Bir deneyim satın almaktan. Ama burada more, more'un karşılığı nerede gelmiş? More than. Şurada. Less than, more than. İşte maddi bir şey satın almaktan daha fazla mutlu hale getirir. Niçin? Deneyimler daha muhtemeldir. Bring you together with other people. Bu neredeyse kalıptır. Diğer insanlarla bizi bir araya getirmesi muhtemeldir. Daha fazla muhtemeldir. While, whereas, can, materyal şeyler zevk verirken tek başına, yalnız başına sadece bize keyif verirken deneyimler diğer insanlarla da, yani biri sosyal, biri bireyseldir. In one study, bir çalışmada araştırmacılar şu discover. Bakın cover örtmek ama discover örtüsünü kaldırmak, keşfetmek. Keşfetmek ortaya çıkardılar ki pairs of yabancı çiftler keyif aldı konuşmaktan daha fazla. Ne zaman? Vakta ki onlar tartıştı. Ya burada yani görüş alışverişi anlamında tartışmak. Yani deneysel tecrübeye dayalı yatırımlar, alışverişleri konuştukları zaman daha fazla konuşmaktan keyif aldıklarını keşfetti. Recount, rivayet etmek, yani aktarmak. Evet, işte mesela bu zürafe tarafından öpüldükleri filan. Sonra no matter. Şu cümleler çok saçma geldi bana. Yani dedi ya no matter, ne olursa olsun. Yani siz bunu çok saçma görebilirsiniz. Yani bir zürafa tarafından öpülmekle alakalı görüşünüz her ne olursa olsun. Siz şunu must admit, itiraf etmelisiniz ki bu tecrübe yapar, daha şaşırtıcı yapar hikayeyi. Neyden? Bir banyoya sahip olmaktan daha şaşırtıcı kılar. Evet, geçelim artık. The photograph or the lie detector, yalan belirleyici, yalan makinesi veya photograph as is often referred to, sıklıkla tanımlandığı gibi ya da kendisine refere yapıldığı gibi, sıklıkla işaret edildiği gibi yalan makinası, yalan dedektörü veya fotoğrafi measures, ölçer, autonomic nervous system. Otonomike ne diyelim? Otonom mu diyelim? Otonom yani kişisel, kişiye ait sinir sistemini ölçer. Activity, sinir sisteminin aktivitesini, yani kişisel sinir sistemi aktivitesini ölçer. Neyle? By sensor, algılayıcı sensörlerle. Hangi sensörler? Which that burada lazım. O sensörler ki, pardon, bunu Latince yapmam lazım. Which veya that, that are attached.
Yapıştırılan. Attach to, attach var ya, Türkçe'de ataç diye geçmiş. Yapıştırma, iliştirme. <clears throat> Yani mesela bir duvara, panoya bir şey iliştiriyoruz ya. Attach. Bunu artık unutmazsınız. Attach'la kodladığınız zaman iliştirilen different parts of the body. Vücudun farklı bölgelerine yapıştırılan, iliştirilen algılayıcılar tarafından kişisel otonom sinir sistemi aktivitesini ölçer. The sensor, algılayıcılar, measures, ölçer, change, değişimleri. Neredeki? In breathing, nefes alıp verme, solumadaki değişimleri ölçer. Cardiac activity, kalp aktivitesi, herhalde nabız, and sweating ve terleme. O zaman cümleler güzel. En azından diğerinden daha bir mantıklı. Algılayıcılar ölçer değişimleri soluk alıp vermede, kalp aktivitesinde, halde nabızda ve terlemedeki değişimleri ölçer. The indicators az önce geçmişti. Göstergeler, endeksler, only göstergeler sadece gösterir. Physiological change sadece fiziksel değişimleri gösterir. Usually genellikle induced. Induced arkadaşlar ne diyelim? Yani harekete geçirmek. Genellikle teşvik edilen, tetiklenen, triggered mesela daha güzel. Triggered by emotion. Genellikle duygular tarafından tahrik edilen ya da tetiklenen fizyolojik değişimleri gösterir sadece. The machine amplifies güçlendirir aslında. Makina güçlendirir sinyalleri. Hangi sinyaller? O sinyaller ki burada bir which that var arkadaşlar. O sinyaller ki are picked up, alınan from sensors. Bakın algılayıcılardan alınan sinyalleri güçlendirir. Hangi sensörler? Tekrar burada which that, which ve that are placed, yerleştirilen at specific parts of the body. Vücudun belirli bölgelerine yerleştirilen algılayıcılardan alınan sinyalleri güçlendirir. Ya zaten doğal vücudun sinyalleri var. Bu makina bunları dozajını artırır, güçlendirir. Ama şu iki which ve that, şu kısaltmaları görmeniz çok önemliydi. Çünkü ana yüklem zaten burada. Ana özne, ana yüklem. Ondan sonra gerisi kalan kısaltma. Verb 3 ile yapılmış kısaltma var burada. Ve ikincisi şurada. Verb 3 ile yapılmış bir kısaltma var. It yani makina detects belirler, detekte eder. Not lies yalanları değil. O zaman yalanları belirlemez. But ama aksine physical change. Aksine fiziksel değişimleri belirler. O fiziksel değişimler ki are the result of nın sonucudurlar. Specific emotions. Belirli duyguların sonuçları olan fiziksel değişimleri belirler. Yalanları bizzat doğrudan kişinin yalan söylediğini değil ama vücutta meydana gelen değişimlerden hareketle evet belirli duyguların sonucu olan, sonuçları olan fiziksel değişimleri belirler. Ama burada not but var. Değil aksine. Yalanları değil aksine bunları. People insanlar are Asked. O zaman edilgen gelmişse insanlara sorulur. Hot, sıcak or relevant questions veya relevant, ilişkili mi diyelim? Yani ilişkili uygun, uygun sorular veya uygun sorular as well as cold, cool or control questions. Yani sıcak olup olmadıkları mı hot? İnsanlara sıcak sorulur. Sıcak olup olmadığı veya ilişkili sorular. Soğuk, soğuk olup olmadığının yanı sıra. Soğuğun yanı sıra sıcak sorulur. Ve kontrol soruları. Ya bu ne demek istiyor? Yani sıcak mı hava? Vücudun ısınıyor mu? Ya da soğuk mu? Ve soğuk sıcağın dışında sorular. Çünkü yalan sırası herhalde vücut ısınıyor ya. Sanki bu soğuk sıcak, yani eğer yalan söylüyorsa daha çok ısınıyor. Soğukkanlıysa demek ki yalan söylemiyor gibi. Çünkü bunlar biraz, bu sorular anlamı henüz çıkmadı. The assumption ne demek? Varsayım. Is that mesidir masıdır. Varsayım şudur. For innocent people, masum insanlar için there is no, yoktur physical difference. Fiziksel farklılık yoktur. In the way, o yoldaki onlar respond to relevant and control questions. Kontrol soruları derken yani ilişkisiz sorular, kontrol soruları. Hani kontrol grubu var ya deneyde, yani alakasız, ilaç içmemiş grup. İlişkisiz sorular ve ilişkili sorulara onların tepki verme şeklinde masum insanların herhangi bir fiziksel farklılık göstermediğidir. Varsayım, yani bu yalan makinesinin o öngörüsü nedir? Varsayımı şudur. Varsayım masum insanlar için fiziksel değişimin olmamasıdır. Olmadığıdır. Nerede? İşte kontrol grubu sorularına, yani ilişkisiz sorulara ve ilişkili sorulara onların verdiği cevap şeklinde herhangi bir fiziksel farklılığın olmamasıdır. Masum insanlar için herhangi bir fiziksel farklı meydana gelmemesidir. The other assumption, diğer bir varsayım, is that mesidir masıdır. Suspect, şüphe mi? Can be identified, belirlenebilir şüphe. If, eğer he or she, erkek olsun kadın olsun, eğer exhibits, sergilerse physical change in his or her body, kendi vücudunda kadın olsun erkek olsun vücutları içinde fiziksel değişimler eğer gösterirlerse şüphe tespit edilebilmesidir. Yani şüphenin o yalan attığı şüphesinin tespit edilebilmesidir. Oldu mu arkadaşlar buraya kadar?
Evet hocam.
Therefore, bu yüzden suspects, şüpheler, şüpheliler. Mesela burada şüpheli olarak mı gelmiş? Şüphelinin belirlenebilmesidir. Diğer bir varsayım. Eğer kadın olsun erkek olsun vücudu üzerinde fiziksel değişimleri eğer o sergilerse şüphelinin belirlenebileceğidir. Eğer şüpheliler, onlar ki are to be tested, test edilen şüpheliler by polygraphy, yalan makinesi tarafından test edilen, teste tabi tutulan şüpheliler bu yüzden kullanır certain drugs, belirli ilaçları kullanır. To suppress, yani bastırmak için autonomic nervous system activity, kişisel sinir sistem aktivitesini bastırmak için belirli ilaçlar kullanır. And make, ve yapar, and physiological recording inclusive, make inconclusive.
Inconclusive yani yetersiz mi kılar? Kapsamsız kılar ve herhangi bir fiziksel kayıt, recording, herhangi bir fiziksel kaydı kapsam dışı yapar. Bu aslında conclusive yani yetersiz diyebiliriz, yetersiz kılar. <laughs> Herhangi bir fiziksel kaydı yetersiz hale getirir. Yetersiz yapar.
Sonuçsuz bırakır.
Sonuçsuz. Doğrudur. Yani o ilaç sinir sisteminin bastırmak için kullanır ve bu ilaç yapar. Herhangi bir fiziksel kaydı yetersiz, yani o yalan söylediği dozaja gelmesini engeller. Yetersiz, sonuçsuz yapar. Sonuçsuz bırak. More worryingly, yani daha kaygı verici bir şekilde people, insanlar can be trained, eğitilebilirler to defeat, savunmak için the test ya da yenmek için diyelim. Testi yenmek, testi alt etmek için with a range of techniques. Bir dizi teknik ile testi mağlup etmek, testi alt etmek için insanlar eğitilebilirler. Yani daha kaygılı bir şekilde, daha endişe verici bir şekilde insanlar eğitilebilirler. Ne için? Testin üstesinden gelebilmek için, yenmek için. Bir dizi teknikle. Test, test, testler would, therefore, bu yüzden bunu başa alalım. Bu yüzden testler would not only be highly, olmayacaktı yüksek oranda unreliable, yani yüksek oranda güvenilmez, sadece güvenilmez olmayacaktı, but aynı zamanda, sadece değil aynı zamanda counterproductive, aynı zamanda ne olacaktı? Verimsiz mi diyelim? Yani kısır, öğretimin tersi, kısır, sonuçsuz ya da verimsiz olacaktı. Sadece yüksek düzeyde güvenilmez olmayacaktı. Aynı zamanda sonuçsuz, verimsiz de olacaktı.
Ters etki hocam. Ters etki. Counterproductive. Ters etki oluşturmak.
Ama productivity üretimdir hocam ha. Üretimin zıttı da hani kısırlık, verimsizlik falan öyle bir anlamı yok mu acaba ya? Yani etki olsa tamam. Ama burada öğretimin tersi. O da öğretimsizlik, geçersizlik, verimsizlik gibi.
Hocam hemen bakayım mı?
Bir baksanız iyi olur.
Hocam İngilizce'deki iki nokta şu ifadeyi mi açıklıyor? Ya o anlama mı geliyor? Cümlenin devamı mı?
Hocam ters tepen, amaca zararlı. Ters etki.
Ters etki demek ki varmış. Ters tepme. Güzel. Tamam. Ters etki. Tabii iki nokta da hocam şu şekilde o ters etkiyi açıklıyor. Nasıl bir ters etki? Alienating, soğutmak veya yabancılaştırmak. And misclassifying ve yanlış kategorilendirmek. The innocent, masumları, masumu yanlış sınıfa almak ve masumu soğutmak, masumun kalbini kırmak mesela, yabancılaştırmak. And letting ve izin vermek. The guilty, suçluya get away. Get away serbest kalmak, uzağa gitmek derken suçlunun serbest kalmasına izin vermek. Without receiving, almadan the punishment, ceza he or she deserves. Kadın olsun erkek olsun hak ettikleri cezayı almaksızın suçlunun uzağa gitmesine, yani serbest kalmasına izin vermek ve masumu yanlış sınıfa almak. Yani masumu yalancı gibi göstermek ve masumu soğutmak, yabancılaştırmak, masumu kaybetmek anlamında. Alienating normalde yabancılaştırma, soğutma. Ama masum insanı yanlış sınıfa, mesela yalancı, yalan atıyormuş gibi Bir sınıfa almak. Tamam, bu anlaşıldı da masumu soğutmak neyden soğutmak? Masumu bilimden soğutmak, yabancılaştırmak ya da masumu yabancılaştırmak, masumu yalancı gibi göstermek. O da yabancılaştırıyor. Kimliğinden uzaklaştırıyor, yabancılaştırıyor, evet. Masumu yalancı durumuna düşürmek. Belki daha güzel olur. Ve yanlış sınıfa almak ve suçluya da izin vermek, serbest kalmasına. Kadın olsun, erkek olsun, he or she hak ettikleri cezayı almaksızın suçlunun elini kolunu sallayıp uzağa gitmesine izin vermek. Yani azıcık zorlayıcıydı, girişi kolaydı ama daha sonraki kısımlarda yabancı kelimeler biraz fazlaydı. Yoksa konu daha bilimsel, daha güzeldi. Fakat biraz fazla kelime, yabancı kelime fazlaydı burada. Önemli kelimeler birkaç tane bakalım. Refer to arkadaşlar, bu çok önemli. Sınavda çıkmış bir soru tipi. Göstermek, işaret etmek, refere etmek. Sıklıkla işaret edildiği gibi, gösterildiği gibi, tanımlandığı gibi. Tanım anlamı da var. Measures, ölçer. Ben buna kişisel dedim ama otonom, kişisel sinir sistem aktivitesi algılayıcılar tarafından. O algılayıcılar ki iliştirilen farklı vücudun bölümlerine. Evet, nefes, kalp atakları ve terlemedeki değişimleri ölçer. Indicators, bu göstergeler, endeksler, işaretler, alametler sadece fiziksel değişimleri gösterir. Genellikle tetiklenen, genellikle duygular tarafından tetiklenen. O zaman şurada ne var arkadaşlar? Bu virgül normalde which var değil mi? Which veya that, are, usually are'dan çekin, güzel oluyor. Bakın o fiziksel değişiklikler ki tetiklenen, duygular tarafından tetiklenen fizyolojik değişimler. Ama burada bir genellikle de var değil mi? Genellikle. Tamam şöyle. Neyse arkadaşlar tekrar yazmam lazım. Herhalde yanlış oldu. Which veya that. Bir de are getirmem lazım. Are usually induced. Bu da triggered gibi ya. Triggered, tetiklenmek, tahrik edilmek, harekete geçirilmek. Emotion.
Uyarılmak manası da var değil mi hocam?
Tabii aynen. Aynen uyarılan, duygular tarafından uyarılan. Amplifies güçlendirme, yani dozajını artırma. Mesela bir nabızın dozajı var, haddi, sınırı var. Onu artırmak anlamda. Artırmak, güçlendirmek. O sinyaller ki are picked up, alınan, algılayıcılardan alınan. Sonra hangi algılayıcılar? Vücudun belirli bölgelerine iliştirilen algılayıcılardan alınan sinyalleri güçlendirir. O belirler, o yalan makinası, folografi belirler ama not olunca belirlemez. Yalanları belirlemez. Dedekte etmez. Aksine not but bir sınav sorusudur. Sadece İngilizce değil, Arapça, Farsça'da da bir sınav sorusudur. Not but kalıbı. Değil aksine. Aksine fiziksel değişimler ki results of'nın sonuçlarıdırlar. Nın sonuçları olan, belli duyguların sonuçları olan değişimler. İnsanlara sorulur. Şurası biraz soyut geldi değil mi sizin için de? İnsanlara sıcak ve ilişkili sorular. Soğuğun yanı sıra sıcak ve ilgili sorularla ilişkisiz sorular. Kontrol grubu, kontrol soruları.
Yani ilişkisiz sorular sorulur. Assumption varsayım. Varsayım is that. Mesidir, masıdır. Masum insanlar için fiziksel farklılığın olmamasıdır. Meydana gelmemesidir. In the way, o yoldaki o way ki which, bakın tekrar o way'e which atmanız lazım. That ama noun clause'dur. Am is are atmıyoruz buraya. Noun clause. Devamında özne gelirse was, were falan atmayın oraya. Hangi yol? Onlar tepki gösterir. Respond to. Eğer tepki. Relevant and control questions. Yani ilişkili ve ilişkisiz sorulara onların tepki gösterdiği, bakın dığı yol, dığı yolda, dığı metotta, şekilde, biçimde. O yüzden which that koyduk. Zaten iki tane isim yanına gelince arkadaşlar, mesela way ve they. Eğer tamlama değilse kesinlikle araya bir which veya that atmanız lazım. Diğer varsayım is that tekrar mesidir masıdır. Şüphelinin belirlenebilmesidir. Eğer kadın olsun erkek olsun exhibit sergilerse, bu da sergilemek. Bu kelime de önemli. YDS kelimesi. Sergilerse fiziksel değişimler kendi vücudunda. Therefore, so, hence, thus, consequently, as a result of. Bu yüzden şüpheliler ki test poligrafi tarafından test edilen, bakın test edilecek olan şüpheliler use kullanır belirli ilaçları. Niçin? Suppress önemli. Bastırmak. Press zaten baskıdır. Bastırmak için. Otonom sinir sistem aktivitesini bastırmak için. Ve yapar. Herhangi bir fiziksel kaydı nasıl yapar? Make'i buraya bağlayın. Ne yapar? Verimsiz, sonuçsuz kılar. Bunu buraya bağlamanız lazım. Yoksa mana çıkmaz. Daha kaygı verici bir şekilde insanlar eğitilebilir edilgen yapı. Edilgen yapan ne? Be. Modüller be alarak edilgen oluyorlar. Be artı verb 3. Eğitilebilirler. Defeat. Yani yenmek için, mağlup etmek, alt etmek için. Testi. Neyle? A range of bir dizi. Bir dizi teknikle. Testler. Bu yüzden bunu başa alalım. Therefore, hence, so, thus gibi. Bu yüzden testler sadece yüksek oranda, yani büyük oranda güvenilmez olmakla kalmayacaktı. Sadece güvenilir olmayacaktı. Aynı zamanda bakın buradaki but aynı zamanda. Aynı zamanda ters tepki verecekti. İşte masumu yabancılaştırma ve yanlış kategoriye alma ve suçluya da uzağa gitmesine izin verme. Serbest kalması. Without meden madan, meksizin maksızın, almadan, punishment ceza. Ceza almasına izin vermeden. Evet. O ceza ki bakın burada da bir şey düşmüş ha. O ceza ki which ve that pardon. Evet. Tekrar noun clause geldiği için was were'ı koymuyoruz. O hak eder. Kadın olsun erkek olsun hak ettiği, bakın dığı, hak ettiği ceza. Cezayı almadan suçlunun serbest kalmasına izin vermek ve masumu yabancılaştırmak ve yanlış sınıfa koymak. Yanlış kategorilendirmek. Ama yüklemi yok ha. Deseniz ki bu cümlenin yüklemi ne?
Diyeceğim yüklemi yok. Ters tepmektir. Ters tepecek diye yüklemdir. İki noktalı, genelde iki noktayla açılan cümlelerin yüklemi yok. Which that burada fark etmiyor hocam. Ama genelde virgül varsa virgülden sonra that gelmez. Çok ince bazı farklar var. Soru çözerken bunları göreceğiz. Bir farkı yok. Aha, süremiz bitmiş. Ben bir tane daha okuyalım istiyorum ama süreye hiç bakmadım.
Evet.
Evet. Orkidleri yetiştirmek could change your life forever. Ebediyen sonsuza kadar hayatınızı değiştirebilir. Orkid herhalde çiçekten bahsediyor.
Orkide hocam.
Orkide çiçeklerini büyütmek, yetiştirmek sonsuza dek yaşamınızı değiştirebilir. Evet, o sahiptir. 4 for many people. It has for many people. Bunu artık cuma gününe bırakacağız mecburen. Cuma gününe kadar 100'e gelsek arkadaşlar, önümüzdeki hafta artık yavaş yavaş bizim sorulara geçmemiz lazım. Bir 100 tane okursak metodu kaparsınız. Kalan 50 tane paragrafı siz tek başınıza da götürürsünüz. Bir 100 tane paragraf okumamız hani yeterli olur bizim için. En azından bu paragrafları çözerken nasıl paragraflar bizi bekliyor? Ne konuları içeriyor? Cümle yapıları nasıldır? Buna çok yeterince tanışmış olduk takriben. Yani bence eğer yetiştirirseniz zaten 5'te ve 6'da roman sayısı az hocam. Teoman hocam. Yani 2 ayda hepsi bitiyor. Normalde bizim yaptığımız hesaplamaya göre 4'e az kaldı. 5 ve 6 biter yani. Ama ikişer tane gönderebilirim. Eğer seri okuyorsanız mesela 2 tane roman gönderebilirim. En azından okuyabilenler okusun bol bol. Ya bu romanları bitiren, bomları bitiren bir arkadaşın en düşük puanı 70'tir. Çok denemişiz bunu. İnanın belgelere dair konuşuyorum ben. Yani şu kitap dizisi, bir dizi kitap var bizde. Bir de o bomları bitiren 6 ay sonra mutlaka 70 alıyor. Yani böyle bir problem yaşamazsa sınavda inşallah başarırız arkadaşlar. <laughs> O zaman <clears throat> Cuma günü görüşüyoruz değil mi arkadaşlar? Cuma günü 3 dersimiz daha var. 3 dersin sonunda bir istişare yapalım. Ben diyorum ki bir soru çözümlerine geçelim. Çünkü çarşamba, perşembe günü biz zaten bilimsel metin çevirisine devam ediyoruz. Yani eğer çeviri ihtiyacınız varsa orada bilimsel metin okuyoruz. Bunlara yani bunlar kadar zor değil, kabul ediyorum ama yani ama konular aynıdır. Takriben aynıdır.
Çıkmış parçalar mı okuyorsunuz hocam?
Tabii tabii biz temelde artık bilimsel metinler okuyoruz. Yani yds paragrafları değil.
Ha, YDS'de çıkmış değil.
Yok, çıkmış değil. Ama yani çıkmış konulardan seçiyoruz. Yani diyorum ki çeviri ihtiyacımızı işte kalıp, kelime, zaman algısı vesaire, edat bağlaç bilgisi, oralarda ihtiyaç varsa eğer çarşamba, perşembe günü 9-12 arası derse katılın arkadaşlar. Bence biz ileri düzeyde soru çözümlerine başlamamız lazım. O daha çok geliştirecek.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Olur hocam. Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Görüşürüz cuma günü.
İyi akşamlar, iyi dersler hocam.
Eyvallah.
Sağ olun hocam. İyi dersler. Görüşmek
Çok sağ olun. Görüşürüz.